Merhabalar. 8 rakamıyla çalışmalarımız. 8 rakamını mandala olarak vermiştim ama eğer vermeseydim yine de kendinize mandala yapabilirdiniz. Şu şekilde istediğiniz şekli çizebilirsiniz. Gönlünüzden ne geçerse. Yuvarlak olduğu için şöyle yapmak istedim. Şuralara da şöyle küçük yuvarlaklar. Yine alt taraftakini de aynı şekilde yaparak dilediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Boyama yaparken kapalı alanların her birini farklı renkte boyamaya dikkat edin. Mesela bunlar bir kapalı alan. Şurası da bir kapalı alan, bakın. Şöyle bir alan da var burada. Yani ben şurayı şöylece boyarsam çok hoş görünmez. Ama şöyle her kapalı alanı farklı renkte boyarsam o zaman boyamam çok daha net ve güzel görünecektir. 8'den 8 tane kardan adam yapmak istedim. Nasıl yapıldığını göstereyim. 8'i çiziyorsunuz. Daha sonra 8'i nasıl çiziyoruz? Şuradan başlıyoruz. Şöyle dönüyoruz. Yılan gibi kıvrıldıktan sonra şöyle geri geliyoruz. Başladığımız noktada bitiriyoruz. Şuradan başlıyoruz. O harfi yapar gibi. Ama bu tarafa gelmiyoruz. Aşağıya gidiyoruz. Tekrar kıvrıl. Kukulatasını yapıyorum. Ucuna bir yuvarlak, gözleri, düğmeleri, bir atkısı. Atkısı şöyle uçsun. Elinde de süpürgesi olsun. İşte size bir kardan adam. Yine kardan adamlarınızı dilediğiniz renge boyayabilirsiniz. Her kapalı alanı farklı renkte boyarsanız güzel olur.
Tabii ki devam eden yerleri aynı renge boyamalıyız. Evet, 8 rakamına geldim. Nasıl çiziyorum? 5 satır yazmam lazım. Yine rakamı yazdıktan sonra 2 kutu boşluk bırakıyoruz. 2 kutu boşluk. 2 kutu boşluk. Bakın şöyle kıvrıla kıvrıla yılan gibi bir rakam. Yine alt satırdan da 2 satır aşağıya doğru yine boşluk bırakarak ilerliyorsunuz ve 5 satır yazıyorsunuz. Öğrendiğimiz rakamlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Her seferinde yazarsanız öncekileri unutmamış olursunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Daha sonra sayı doğrumu çizdim. Sayı doğrumu çizerken bir cetvel kullanabilirim. Cetvelimi koyarım. Tam çizginin üzerine koyarsanız rahatça çizebilirsiniz. Şu şekilde çiziyorsunuz. Daha sonra uçlarına ok işareti şu şekilde. Bu tarafına da çizgiden başlayarak da yapabilirsiniz. Çizginin bir bu tarafına, bir bu tarafına. Yine küçük çizgilerimi çizdim. Buralara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şurada bir taneyi boş bıraktım. Yavaş yavaş bu taraftaki sayılara da gideceğiz. Çünkü bu bir sayı doğrusu. Bu sanmayın ki buradan başlıyor. Buradan da başlamıyor. Bu tarafa da sonsuz tane, bu tarafa da sonsuz tane aslında sayımız var. Biz sadece şu kadarcığını öğrendik. Matematik sonsuz bir dünya aslında. Evet, 8'den önceki ve sonraki sayılar. Önce 8'den önce 7 gelir. 8'den sonra da 9 gelir. 9'u nasıl yapıyorum? Şöyle. Şuradan başladım. Şöyle. Yine O harfi gibi de yapabilirsiniz. O gibi yapıp çizgisini çekebilirsiniz. Şöyle O gibi.
Aşağı doğru çizgi. O yaptım. Dimdik aşağıya doğru çizgi. Çizgisi düz olsun. Yoksa bir harf var, o harfle karışır. Gazetenin harfiyle karışabilir. Evet, 100'e kadar olan sayıları öğrenmeye başladık. O yüzden yüzlük tablomu da yaptım artık. Yüzlük tabloyu nasıl yaptım? Yine cetvelle çizerken bakın 10 tane kutu kullandım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane bu tarafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane de aşağıya doğru yaparsanız bu kutunun içinde 10 çarpı 10, 100 tane kutucuk oluşur. İnanmazsanız sayın. İşte burada duruyor. Videoyu durdur, say. 100 tane kutu var buranın içinde. Ama kolayca çizmek için 10 ve 10 matematikten yararlandım. Tabii ki bunun 8 tanesini boyayacağım. 8 tane kutucuk boyayacağım içerisinden. Tap tapı izlediyseniz şu kenardan boyayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yüzün içinde ne kadar az şey öğrenmişiz, görüyor musunuz? Yine bir onluğum var. Onluğun da 8 tanesini boyayacağım. Yakında onluğun ne demek olduğunu öğreneceksiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, onluğu öğrenmek için 2 tane daha kutumuz boyanması gerekiyor. O zaman onluk kavramına ulaşacağız. Yine birliklerim var. Birliklerimi de farklı renkte boyamak istiyorum. Şöyle pembe yapayım onları da. 1, 2 sayarak 3, 4, 5, 6, 7, 8. Birliklerden de bir tane daha kaldı. Bir birlik daha öğrendiğimiz zaman birliklerimiz bitecek. 9 tane birliğimiz var. 9'u da öğrenince bitecek. Yine abaküsümü yaptım. Abaküsü çizerken de cetvelinizi kullanabilirsiniz. Şu tarafı size cetvelle nasıl çizdiğimi gösteriyorum ama tek elle tabii ki çok zor olacak.
Ne olur ne olmaz kurşun kalem kullanmak istiyorum. Onun da ucu düştü. İşte kurşun kaleminde böyle sıkıntıları var. Umarım içinde uç vardır. Evet, varmış. Her zaman yedek uç taşırım. Cetvelimi koydum. Şunu da cetvelle şöyle çiziyorum. Tabii tek elle cetveli tutamadığım için çok şey olmadı ama siz kendiniz cetvelle düz çizgiler çizmek için bunu kullanabilirsiniz. Evet. İki tane çubuk yapıyorum baştan beri. Hiç düşündünüz mü neden? Çünkü bu onluk çubuğu, bu birlik çubuğu. Birlik çubuğumda kaç tane birlik oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane birlik oldu. Zaten buraya sadece 9 tane sığar. 9'dan sonrası buraya sığmaz. Onları başka yere göndermek gerekecek. Bakalım ne yapacağız. Boyayalım. Sayın ben boyarken kaç tane boyadığımı. Kaç tane boyadıysam buraya onu yazıyorum. Kaç tane boyamışım? 8 tane. O zaman buraya 8 yazıyorum. Abaküsümde kaç tane boncuk varsa onu yazacağım. Yakında buraya da yuvarlaklar çizeceğim ve onları da buraya yazacağım. O zaman sayım çok değişik olacak. Çetele tablom var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, çetelemi karaladım. Kesirlerim var. Buradan ileride kesirler diye bir şey öğreneceğiz. Onu nasıl yaptığımızı şimdiden öğrenin. 20 tane kutucuğum var. Bunların 8 tanesini boyuyorum. Sayın. 8 tanesini boyadım. Bu bitmeden buna geçmiyorum. Önce bu bitecek, daha sonra buna geçeceğim. Yine tek çift sayılarım var. 8 acaba tek bir sayı mı? Çift bir sayı mı? Yazdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 nereye denk geldi? Çifte denk geldi. O zaman 8 çift bir sayıdır. 1, 3, 5, 7 tek sayılar. 2, 4, 6, 8 çift sayılardır.
Yine 8'i oluşturan sayılar, toplamları 8 eden sayılar. 1 ve 7, 2 ve 6, 3 ve 5, 4 ve 4. Toplamları 8 olan sayılardır. 1 ve 7, 7 ve 1, 2 ve 6, 6 ve 2, 3 ve 5, 5 ve 3, 4 ve 4, 4 ve 4. Zaten 4 ve 4. Şöyle boyaya boyaya yapalım ki matematik defterimiz çok güzel görünsün. Rengarenk olsun. Çok güzel görünsün ki matematiği daha çok sevelim. Benim en sevdiğim